İki kişiye karşı nasıl trivela atacağız? Kapayacak direkt. Böyle. Oy Zizu. Draft vakti. Draftingen. Draft'ta jeton harcamaya devam. Kendi taktiğimizle oynayalım. Sağ kanat yok. Yoksa alırdım seni Messi, üzgünüm. Buradan tabii ki Di Natale. Çakma Yaya Toure gel. Özleştik. Oy, Kaya. Almanya'dan Almanya olmaz. Dalo'yu alalım. Keşke alsaymışız Almanya'yı. Oy, ne diyorsun dede? Dede? Forvet'e attık bile bu arada. Salah'ı kanada atarız. Forvet'e dede. Canar'da step over'larla ne yarmıştı beni ya. Dede ile. Kimsiniz abi siz? Alo Ayran. Ekrem gel Ekrem. Gel. Peki dostum peki. Zidane'la bir forvet oynamak istiyorum ya. Çıkmayın baba, oynayacağım ya. İki kişi mi? Ne diyorsun ya? Ya puh, kaçırmışım bak. İki kişiye karşı oynuyoruz. Nefretlik. Zinedine. O ne? Uy. İki kişiye karşı nasıl trivela atacağız? Kapayacak direkt. Böyle. Oy Zizu. Geçmiştik ya kaleciyi.
Arkadaşı sövüyor şu an. Lan pas atsana lan, pas atsana. Herif kalenin içine kadar girdi. Oğlum ne kadar keyifli bir kart lan bu. Aman yarabbim ya. Ya şu kartlarla VL falan oynadığımı hayal edemiyorum ya. Lan ne zevklidir ya. Uf, çok güzeldi be. Top senin mi? Benim dostum. Aynen öyle. Oy. Çok temiz bir pastı. Hadi be reis, tamam ya. Tamam, gol attın. Harikasın. Onalim önüne alacaksın da. Biz de sevinç yapalım. Madem yaptı. Düşünsene bak, iki kişiler bir de baskı açıyorlar. Biz nasıl çıkarız defanstan? Size bir de semt oturuşu yapalım şöyle. Zidane'lı, kayıtlı. Buyurun kardeşim. Buyurun. Çıksanıza. 5-2 zaten. Hadi. Hadi be reis. 6 oldu. Hayvana bak hayvana. Ha.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
<laughs> GG. Baksana stoperleri seçmiyor şu an. Zidane da affetmez yani.
Yediğimiz goller ne kadar garip oluyor ya. Ya bir de gol sevinci. Bomba. Zidane. Bu plaseler ne lan? Manyak vuruyor ha. Gol sevinci, gol sevinci unutmuştuk. Oldu mu dostum? Sevinç böyle yapılıyor bak. Yapıyorsun yani. Üf. Hadi bir rakip. Draft'ı bitiriyoruz haydi. Zidane'ıma baksana ya. Nesin oğlum sen ya? Rule Breakers CR7 ile oynamadım ama yani statslarına bakınca böyle Gold'undan büyük fark olacağını sanmıyorum ya. Çok fiyat farkı var aralarında. Ama sanki oynanışta o kadar fark yoktur diye düşünüyorum. Denemedim tabi. Belki denesem farklı olur. <laughs> Helal lan Pickford sana. Of. Of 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 of. Bu ne kardeşim, filelere bile değmedi top ya. Ne verdin? Güzel verdi ha. Mega artı nadir altın artı premium altın oyuncu. Baya güzel verdi paketleri. Umarım bir şey çıkar. Nadir altından başlayalım. Işık yaktık. Muriel mi? Zapata. Premium altın oyuncu geliyor. Işık bile yanmadı ya. Son paketimiz mega. Gelsin be bir şeyler.
İspanya'yı görüyorum ya, yüzüm düşüyor direkt. İspanya abi. Draft kazandık, zarara girdik. Bu da böyle bir hayat.